Merhaba arkadaşlar. Bugün yoğun bir günüm var. 4 tane toplantımız var. İnşallah güzel geçecek. Liglerin açılmasını da bekliyoruz. Az kaldı. Bununla beraber tabii FTO'larımızın da sona doğru yaklaştık. Bu ay sonunda 31'inde bütün FTO'lar bitiyor. Bunun için çok yoğun bir talep olmaya başladık. Özellikle Galatasaray token üzerinde çok yoğun bir talep olmaya başladı. Gelen soruların ilk başında aldığım en çok soru nasıl taraftar token alırım? Şimdi ben size bu videoda nasıl taraftar token alabileceğinizi göstereceğim. Hızlıca geçelim isterseniz. Şimdi buradan Socios'a tıklıyorum. Buradan direkt cüzdana giriyorum. Cüzdanda benim 58.000 tane CHZ'm var. 5 Juventus, 9 PSG, 1905 Galatasaray, 888 OG diye gidiyor. Şimdi bugün size PSG alalım. Taraftar token alıyoruz ya nasıl olsa. PSG alalım. 9 tane PSG'm var. Ama tabii öncelikle cüzdanınızda mutlaka CHZ olması lazım. Eğer CHZ'niz yoksa buradan al diyerek direkt kredi kartıyla satın alabiliyorsunuz. Mesela 25 TL'ye buradan götürüyor sizi. Chiliz'in işte seçenekleri var orada. Ödeme seçenekleri. İşte 1 TL, 25 TL'ye 1 TL komisyon ödeyerek kredi kartıyla CHZ alabiliyorsunuz. CHZ'nizi aldıktan sonra direkt buradan işte aslında ana sayfaya gelip futbola tıklarsanız da direkt bulabilirsiniz. Futbola tıkladığınızda da yine aynı şekilde bir sürü bütün takımların burada coinleri var. Şimdi ben mesela buradan işte dediğim gibi PSG'ye tıklıyorum. Taraftar token satın al diyorum. PSG'den. Kaç tane? 9 tane vardı. 6 tane de alalım, elimizde 15 tane olsun. CHZ ile ödeme yap diyorum. Elimde CHZ olduğu için rahatça alabiliyorum. Bu kadar basit. İşlem geçmişine gelelim. Şimdi tabii birazcık gelmesi biraz zaman alabiliyor. Beklemede diyor mesela şu anda. İşleniyor diyor. Bu yaklaşık bir 10 dakika, 15 dakika sonra hesabıma yansır. Gördüğünüz gibi bu kadar, gerçekten bu kadar basit. Yani eğer elinizde CHZ yoksa, kredi kartı almak istemiyorsanız burada yatır butonu var. Yatıra basıyorsunuz. Burada direkt CHZ adresiniz var. CHZ ERC20 adresiniz var. Benim şu anda 663 bin tane daha CHZ gönderme hakkım var buraya. Level 3 seviyesinde olduğum için, 3. seviye kimlik doğrulaması yaptığım için 1 milyon maksimum adetlere gönderebiliyorum. 400 bin tane, 350 bin tane yollamışım. Şu anda 600 bin tane yollayabiliyorum. Neyse, burada kopyaya basıyorsunuz. Sonra bunu alıyorsunuz. Paribu'ya gidiyorsunuz. Paribu'ya giriyorsunuz. Cüzdanınıza giriyorsunuz. Paribu'da benim tabii şu anda şeyim yok ama Chiliz'e giriyorsunuz. Chiliz çekme diyorsunuz. Chiliz almış olmanız lazım tabii Paribu'da. Chiliz'e giriyorsunuz. Chiliz çekme diyorsunuz. Alıcı adresi buraya yazıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Sonra diyelim ki 1 milyon tane CHZ aldınız.
1 milyon tane CHZ'yi CHZ çek diyorsunuz. Tabii elimizde CHZ olmadığı için çekemiyoruz. Ama bu şekilde alım yapabiliyorsunuz. Hızlıca 6 liralık mesela CHZ alalım şimdi. 6 lira varmış elimde. Bütün 6 liraya 88 tane CHZ alabiliyorum. Yani minimum 100 tane alınıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Minimum 100 tane alabiliyoruz. Yani 100 tane yaklaşık kaç yapıyor? Yani 100 lira, 88, 6, 7, 7, 8 lira falan yapıyor. 7-8 liraya minimum 100 tane alabiliyorsunuz. Sonra dediğim gibi bu adresi yolluyorsunuz. Cüzdanınızda belirdikten sonra genelde cüzdanda hemen beliriyor. Fakat hemen alım yapamıyorsunuz. Cüzdanda belirdikten yaklaşık bir 20 dakika, 25 dakika, belki 10 dakika sonra tam olarak kullanmaya başlayabiliyorsunuz şeylerinizi, CHZ'lerinizi. Aynı şekilde taraftar token da öyle. Taraftar tokenlarınızı da aldıktan sonra 10-15 dakika içinde yansıyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.